Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eti Canga'nın Gold çikolatasını deneyeceğiz. Bim'den aldık. on sekiz T L galiba yazıyor içi. Karamelize beyaz çikolata kaplı yer fıstıklı karamelli nougat bar. Şurada yazıyor. on sekiz liraya aldık. Bakalım nasıl tadı. Oha. Oo. Bayağı güzel bir karamel kokuyor. Bunu önceden kesin yemişimdir ama hatırlamıyorum. Şöyle. Ülker'in çikolatalı dokunduğumuz gibi eriyor, bu hiç erimiyor. Hangisi daha iyi onu bilmiyorum. Kırıyoruz. Oo. Karamel dolgusuna bakın. Hangi taraftan başlayayım? Buradan başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Ben lan. Şu karamelli beyaz çikolata. Vallahi. Direkt BİM'e gidin. on sekiz lira verin alın. Bay bay. on üzerinden on. Çok güzel.